Geldim, geldim. Allah'ım yarabbim.
Günaydın Hülya'cığım.
Ay, günaydın Müjgan abla. Hayırdır sabah sabah kötü bir şey mi oldu?
Evet, hem de çok kötü bir şey oldu. Kocan kocamı dolandırmış şekerim.
Nasıl?
Basbayağı kendisinin elinden zorla çek almış. Aa, evet, iş adamlarıyla görüşme yaparken bana olan borcunu öde Sinan abi demiş. Sinan da mecburiyetten çıkarıp kesmiş çeki. Ay bu kadar da olmaz ki canım.
Tamam Müjgan ablacığım, geç otur, sakin ol, sakin ol.
Bana bak Hülya. Dün gece Sinan abinle düşünüp taşındık. Bu çeki Kadir'in elinden alabilecek tek kişinin sen olduğuna karar verdik. Tabii sen de çeteden değilsen.
Aşk olsun Müjgan abla.
Ha, o zaman git kocanın ceplerini ara, bul gel. Dün galiba üzerinde füme ceket varmış, onun cebine koymuş.
Hay Allah, ben bir bakayım Müjgan abla.
Günaydın Müjgan Hanım. Hülya, ben mi çok geç uyandım yoksa Müjgan Hanım mı biraz erkenci?
Kadir konuşma lütfen, sus.
Siz bu çeki benim elimden biraz zor alırsınız. <laughs>
Müjgan abla, ben baktım ceketin cebine ama hiçbir şey yok. Bir yanlışlık olmasın yani, ben Kadir'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum.
Aa, yapıyor işte şekerim. Hadi, hadi lütfen git bir de pijamasının ceplerini yokla. Hadi.
Ama pijaması üstüne nasıl yoklayayım Müjgan abla?
Orasını da sen bul şekerim. Karısısın herhalde değil mi?
Peki.
Çaktırma sakın. Yoksa yutuverir de bir daha elinden alamayız.
Tamam. Kusura bakma Müjgan abla, orada da yok.
Ay inanmıyorum, gitti vallahi 10 milyar.
Ay söyleyin bankaya, öyle bir şey varsa ödemesinler.
Sinan arkasını yazdırır mahkemeye verir diyor.
Yok canım, yani Kadir sever Sinan abiyi.
Sever de bu yaptığı ne? Düpedüz dolandırmış. Ben kalkayım artık.
Ama Müjgan abla yani emin olmadan böyle konuşmamak lazım. Belki de Kadir şaka yapmıştır.
Evet ama ben bilmem. Ne yapıp edip ondan alacağız bu çeki. İyi günler.
Güle güle. Kadir, sen Sinan abiden 10 milyar liralık çek aldın mı?
Efendim Hülya. Evet Hülya, bana borcu vardı, onu ödedi hayatım.
Müjgan abla resmen kocamı dolandırmış diyor.
Ne alakası var canım? Sinan abi de benim köfteci dükkanım hakkında konuşurken biraz daha dikkat etsin. Her şeyin bir bedeli var.
Evet, tamam. Allah'tan kolay açıldı. Sağ ol canım. Hadi hayırlı işler. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
İşte evim burası. Daha önce verdiğim emlakçı bana yanlış anahtar vermiş. Herhalde ondan açılmadı. Zaten emlakçıya vermem hataydı. Değil mi efendim? Bir sürü komisyon falan. En iyisi ilanla kiraya vermek.
Doğru tabii.
Eşyalar var bu evde.
Ya evet. O sahtekar emlakçı almış bu eşyaları. Neymiş efendim? Dayalı döşeli evler revaçtaymış.
Biz eşya istemiyoruz ama.
Aa merak etmeyin, merak etmeyin. Ben aldırırım bunları. Zaten gitmiş perili bir evden mi almış ne? Yani uğursuz eşyalar anlayacağınız.
Perili evden mi almış?
Neyse canım, rivayet tabii. Siz buyurun gezin.
O ses neydi?
Bilmem.
Neyse canım, şöyle yatak odasını gezelim. Buyurun, buyurun.
O neydi öyle?
Yok bir şey canım, yok bir şey. Gelin isterseniz biz önce mutfağa geçelim. Buyurun efendim, bakın bu taraftan.
Aydın, bir şeyler oluyor Aydın.
Aman canım, ne olabilir? Yani komşulardır efendim. İnanın bir şey yok. Sakin olun lütfen.
En iyisi biz başka bir yere gidelim.
Yürü Aydın, yürü gidelim.
Ama bir saniye, bakın yanlış anladınız. Lütfen. Ya ne oluyor bu evde ya? Ne oluyor ya?
Ne acayip haberler var hayatım.
Sinan abi, köfte ister misin?
Hayır, istemem.
Oo Sinan abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
Nasıl olduğumu çok iyi biliyorsun Kadir.
Hayırdır abi, kötü bir şey mi oldu yoksa?
Daha ne olsun? Çekimi geri ver.
Hangi çeki abi?
Var ya Kadir, sen adamı deli edersin ya.
Dün seni iş ortaklarına nasıl övdüm ama Sinan abi? Bak bunu kimseye yapmam, haberin olsun ha.
Çekimi geri ver Kadir.
Köfteler de güzeldi değil mi abi? Abicim, iş arkadaşlarını, ortaklarını ne zaman istersen dükkanıma getirebilirsin. Burası İstanbul'un en kral ve en klas köfte salonudur.
Kadir!
Tamam Sinan abi, hallederiz. Bugün çekiyorum parayı, ay sonunda sana geri iade edeceğim.
O parayı çekmeyeceksin.
Yo, çekeceğim Sinan abi. Sen benim köftecimi aşağıladın. Bunun bir bedeli olmalı.
Bak sen çeki bana geri ver, ben sana nakit vereyim, tamam mı?
Yo abi, yemezler abi.
Senin hakkından kim gelir biliyor musun Kadir?
Kim gelirmiş çok merak ettim abi.
Baban.
Bu akşam geliyormuş galiba. Akşama sizdeyim. Her şeyi tek tek anlatacağım ona.
Sinan abi, bir dakika abi bak, konuşalım. Hallederiz Sinan abi. Bana bakın personel, o dekoratör adamlarından birileri gelirse beni görmediniz, duymadınız, tanımıyorsunuz. Tamam mı?
Rafi.
Efendim Domine.
Galiba biz bu akşam iki ortak kalacağız.
Niye?
Kadir abi öyle bir çıkmaza girdi ki bu işten ancak cesedi çıkar kardeşim.
Ay yemeğe bakıp geliyorum hemen. Aferin benim kızıma.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Dur bakayım.
Dedemler evde 2-3 saate kadar buradalarmış.
Yapma ya, o kadar çabuk mu?
Baba sen dedemden korkuyor musun?
Ne korkması kızım? İnsan hiç babasından korkar mı? Hulya, buraların tozunu almadın mı?
Aldım.
Bir daha al Hulya, iyi alamamışsın. Biliyorsun babam tozdan nefret eder.
Of.
Sakal durumum nasıl Hulya, uzamış mı?
Bana göre normal ama baban ne der bilmem.
Ben en iyisi tıraş olayım, saygısızlık ediyorsun diye başlamasın yine.
Anne.
Efendim kızım.
Babam galiba dedemden korkuyor.
Ceren'cim, yavrum, pamuk prensesim, hadi sen git odanı topla.
Tamam.
Hadi Hulya, sen de bana yardım et.
Aa, yardım? Kadir Bey karısından yardım istiyor. Allah Allah, hangi dağda kurt öldü Kadir?
Bırak şimdi Hulya, otur şöyle, otur. Bak, benim karar vermem gerekli.
Ne konuda karar vereceksin anlat.
Şimdi elimde 10 milyarlık bir çek var. Dekoratöre olan borcum 7 milyar. Babama olan borcum 8 milyar. Sinan abi olan borcum 10 milyar. Sence bu çeki kime vermeliyim?
Tabii ki Sinan abi, yani sahibine.
Ama o zaman babam ve mafya ayrı ayrı canımı okuyabilir. Bilemem, belki işbirliğine de gidebilirler.
Aa, o zaman mafyaya ver. En azından baban seni öldürmez.
O kadar emin olma Hulya. Kaç yıldır görüşmüyoruz. Belki karate eğitimi almıştır, silahlanmıştır. Bilemeyiz yani.
O zaman babana ver. Ben ne diyeyim Kadir?
O zaman da Sinan abi gelir akşama babana anlatırım diyor. Babam bu çeki önce bana yedirir, sonra da öldürür.
Ay Kadir ya, ben senin işlerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Ha, Hulya, babam geldi. Babam, tıraş da olmadım. Ortalığı toparla Hulya. Hulya, üstüm başım düzgün mü? Ayakkabılarım boyalı mı Hulya?
Kadir sakin ol, daha onların gelmesine çok var.
Merhaba Hülya'cığım.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Geldi mi Kudret abi?
Daha gelmediler.
İyi. Gelince ona bir çift sözümüz var. Oğluyla ilgili.
Ya Hülya, Sinan abiler benim babamları nereden tanıyor ya?
Beni istemeye geldiğinizde babamlardaydılar ya.
Ha?
Evet, sanırım bu çek hikayesini duyduğunda çok sinirlenecek. Bakacağız artık.
Ya Sinan abi baskı yapıp durmasana. Daha bir karar aşamasındayım. Ben bu çeki kime vereceğime karar veremedim daha. Ha geldiler. Tamam al Sinan abi. Veriyorum çekini Sinan abi. Bir dakika düşünmem lazım Sinan abi.
Evet Kadir Bey, bugün pazartesi. Ödeme lütfen.
Peki bunu yarın yapsak arkadaşlar. Bakın bugün çok meşgulüm, misafirlerim var.
O ne elindeki, çekme.
Ha?
Evet, ama bana ait. Alayım Kadir'cim.
Aa, bir dakika Sinan abi.
Biz alalım Kadir'ciğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapsak, çeki ikiye bölsek, yarısı Fato Bey'e, yarısı Sinan abiye. Olmaz değil mi? Çok saçma bir fikir. Bakın Fato Bey, anlaşabiliriz.
Rica ediyorum, yeter oyaladığınız.
Bir dakika, bir dakika ya, ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Aa, Hülya, sakın kapıyı açma. Bu gelen babam. Beni kesin öldürür, beni böyle görmesin. Beni böyle görmesin.
Ben dedim evde birileri var diye.
Merhaba Bekir Bey. Ben de arkadaşlara evinizi gösteriyordum. <laughs>
Hepsine mi?
Evet, hepsine kabile olarak tutacaklarmış.
Ay ne oluyor Kadir? Bu adamlar kim?
Asıl siz kimsiniz hanımefendi? Ben bu evin sahibiyim ve bu eşyaları atmaya geldim.
Ben sizin kiracınızım beyefendi. Bu eşyalar da benim.
Demek evi kiraya verdiniz. Neden bana haber vermiyorsunuz?
Verecektim. Bakın çek aldım. Ödemeyi yarın yapacaktım.
O çek benim.
Hayır Sinan'ın.
Evet. Sinan kim kardeşim? Ortada bir çek varsa o benimdir. Ben ev sahibiyim.
Bir dakika, sakin olun. O zaman üçe bölelim çeki.
Hayır.
Hayır. Hadi Hülya, lütfen çıkar bu insanları dışarı. Babam neredeyse gelir. Kalabalıktan nefret eder. Canımı okur.
Artık çok geç Kadir. Sanırım geldiler.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika dostlarım. Yol verin.
Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldiniz babacığım.
Ben de öpeyim babacığım. <clears throat> Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk yavrum.
Oy, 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 hoş geldin anacığım. Geç, geç, geç. Geç anne otur.
Nasılsınız babacığım?
Kudret çocuk nasılsın diyor.
Tesbihim nerede benim?
Otobüsteyken elindeydi, cebine koymuşsundur.
Elimi öperken bu aşırmıştır.
Yok baba, ben ne yapayım tesbih?
Ne yapılır tesbih?
Çekilir baba.
Gelir gelmez var mı çocuğun üstüne Kudret? Ah benim aslan evladım, nasılsın, iyi misin?
Ceketimin cebindedir, getirsin.
Hülya getir kızım babanın ceketini.
Kadir getirsin.
Peki derhal baba.
Ha, o kalabalık neydi biz girince çıkıp gittiler?
Onlar.
Apartman yönetim kurulu toplantısı vardı da anne. Bu ay biz de toplandıydık da.
Aa, yönetici mi oldun? Bak Kudret, bir de çocuğu beğenmezsin. Yönetici olmuş. Aslan oğlum benim.
Baba tespihin.
Aidatları yiyordur bu.
Ah babaanne, dede.
Aman aman maşallah genç kız olmuş bu ayol. Gel.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin dedeciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi bakalım otur.
Ne güzel etli butlu kız olmuş değil mi Kudret?
Sana mı çekmiş demek istiyorsun? Sana çekmemiş. Boşuna kendine yontma.
Aman aman. Sana neler getirdim neler. Elimle yaptığım turşuyu getirdim, peksimet getirdim, gül reçeli getirdim. Sonracığıma kol böreği getirdim, baklava getirdim, tarhana getirdim. Elimle kestiğim erişteyi de getirdim. <laughs> Sonra molada akide şekeri aldık, lokum aldık, pişmaniye aldık.
Yaşasın.
Otobüste kek dağıttılar, onu da...
Yahu orucuz kadın, sayıp durmasana ya.
Oh. Var ya Kadir, annen geldi mi Kızılay'ın yardım kamyonları gibi geliyor. Şuna bak, sanki savaş çıkacak.
Evet Hülya, savaş çıkacak ama babamla benim aramda.
Başka ne götüreyim anne?
Bana bak Ceren, babaannenin getirdiği hiçbir şeyden yemeyeceksin ona göre.
Niye ya?
Çünkü sen artık diyettesin küçük hanım.
Bana ne ya? 20 yaşımdan önce ben diyete girmem.
Kadir, kızına bir şey der misin?
Derim. Kesin iftardan sonra boğazıma sarılacak. Çünkü yemek yiyip güç toplayacak. Oruçken niye öldürmedi? Çünkü orucu bozulmasın diye.
Kudret, bağırma çocuğa olur mu? Güzel güzel konuşun.
Sen karışma. Emekli ikramiyemi yedi o. Versin paramı geri.
Verir canım, verir, sen merak etme.
Ben o parayla hacca gidecektim.
Bu suratla hacca gitsen şeytan diye seni taşlarlar.
Ne diyorsun kadın?
Hiç, okundu okunacak diyorum.
Aman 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 yavrum benim. Oh.
Suyu getirdim dede.
Aferin.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey ya. Üzerinden tam 3 yıl geçti ya. O parayı ben almasaydım enflasyon yer bitirirdi.
Bana değil bunları Kadir, babana anlat.
Anlamaz ki, anlamaz ki. Açar mevzuyu, ister parasını yine. Bir enflasyon kadar bile değerim yok benim şu dünyada be. Yok Hülya, ben bu çeki babama vermeye karar verdim. Umarım çek kabul eder.
Hayır Kadir, sen bunu Sinan abiden zorla aldın.
Hülya. Ama Hülya.
Ben Müjgan ablayla uğraşacağım ama sen babanla uğraş.
Ver çekim Hülya. O çekin yeri orası değil. Hülya. Tamam, ben gidiyorum. O zaman babama açıklamayı sen yaparsın.
Nereye?
Dükkana. İftar vakti, çocuklar dükkanda yalnız.
Aman sanki köftecin çok iş yapıyormuş gibi kaçma Kadir.
Yapıyor tabii. Git bak şimdi, bütün masalar full doludur. Herkes ezanı bekliyor. Müsaadenle baba, benim bir dükkana kadar gidip gelmem lazım.
Aa, oğlum nereye iftar vakti okunacak şimdi?
Oruç tutmuyor mu yoksa bu?
Yo, tutuyorum baba. Ben bir zeytin alayım. Orucumu yolda açayım.
O zeytini cebinden çıkarsın.
Hadi oğlum otur. Bak yeni geldik. 3 yıldır yüzünü göremiyorum ayol.
Az bile.
Hadi Kadir otur.
Ha. Buyurun. Zeytini cebinden çıkartmadı, çıkartsın. Ekmek. Su.
Ben doldurayım baba.
Bu çorba olmamış, duru olmuş. Keşke ben yapsaydım.
Başka ne var anne?
Benim yaptığım sulu köfte var kızım. Ama sana bir parça vereceğim.
Aa, niye bir parça?
Ceren diyete başladı anne. Özellikle akşam yemeklerini çok az veriyorum.
El kadar çocuk diyet mi yaparmış? Olmaz öyle şey.
Gördüğünüz gibi anne, Ceren pek de öyle el kadar sayılmaz.
Ye kızım ye, bir şey olmaz.
Olur anne. Değil mi Kadir?
Tabii ne kadar yediğine bak.
Konuşmayın sofrada.
Ben şu boşları götüreyim.
Bu masa niye sallanıyor?
Yo baba, sallanmıyor.
Alayım.
Sallanmıyor da ben mi yalan söylüyorum?
Haklısınız babacığım. Ben ayağının altına bir peçete koyayım.
Becerse şaşardın.
Yo, bence gayet iyi oldu.
Olmadı.
Tamam baba, sinirlenme. Ben yemekten sonra masanın zemin etüdünü yapar, deprem raporunu hazırlarım. Bir daha sallanmaz. <laughs>
Bahriye.
Efendim?
Abdest alsın. Teraviye gideceğiz.
Hoş geldiniz baba. Ne oluyor?
Yok bir şey.
Allah kabul etsin. Kalabalık mıydı cami?
Kalabalıktı. Cemaatin yarısı da bunun alacaklısı çıktı.
Yok baba, sadece 3-5 kişi. Ayrıca borçlarımı ödemene gerek yoktu, ben hallederdim.
Sus bre densiz! Yıkıl karşımdan!
Peki baba.
Ödememe gerek yokmuş. Babası da bunun gibi desinler sonra, değil mi? Bahriye. Bu çocuk benim değil.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Benim böyle densiz bir çocuğum olamaz. Bu işte kesin bir yanlışlık var.
Of ya, of ya. Bu babamın da işi gücü bağırıp çağırmak. Sanki ona benim borçlarımı öde diyen oldu.
Ne zaman gidiyor annenle baban?
Bilmiyorum Hülya, bilmiyorum.
Çabuk gitseler iyi olur. Annem beni çıldırtmaya başladı bile.
Ne yapayım Hülya? Gidip ne zaman gidiyorsunuz diye mi sorayım? Görmüyor musun adamı? Bana bağırmak için bahane arıyor. Camide ayakların kokuyor diye beni azarladı ya.
Öde o zaman adamın borcunu da gitsinler.
Çeki geri ver o zaman.
Hayır.
O zaman kalırlar.
Bak Kadir, yatağımızı vermem ona göre.